Türkiye'de olmasını istiyorsam büyük ihtimalle Manisa olurdu. Ama <laughs> Türkiye dışında İtalya'da yaşamak isterdim. Sen?
Ben de herhalde bilmiyorum ki ya. Ailemin olduğu yer herhalde. Annemler neredeyse ben de orada.
Esenler.
<laughs> Benim burcum ikizler, Hanifi'ninki de yengeç. Hanifi'nin çok fazla böyle aceleci olması, benim ise rahatlığım inanılmaz bir kavga konusu oluyor ister istemez. Bir de duygusallığı fazla yani. Yengeç burçları.
Kötü mü?
Bence. Evet Hanifi, soru sana. <laughs> Gerçekten böyle mi? <laughs>
<laughs> Yok, böyle değil kesinlikle arkadaşlar. Babam, annem Pelda'yı çok seviyor. Ama onlar başka şehirlerde yaşadıkları için, bir de kamerayla çok haşır neşir olmadıkları için size öyle yansıyor biraz.
Arkadaşlar sürekli Nesquik yemiyorum. Evet, seviyorum Nesquik'i ama yemek de yapıyorum tabii. Annem kadar olmasa da güzel şeyler yapıyorum.
Evet.
Hatta bugün ne yaptım?
Haftada bir kere falan yapıyor.
<laughs> Bugün ne yaptım?
Kremalı makarna yaptı. Tavuk bir de salata, ellerine sağlık, güzel olmuştu.
Yapıyoruz bu işi. Biz ilk internette konuşmaya başladığımız için Hanifi'nin hiç böyle adam akıllı fotoğrafı yoktu ve gülerkenki hali de yoktu. İlk şey demiştim, dişleri ne kadar da güzelmiş demiştim.
Ben de şey demiştim, fotoğraflardakinden daha uzunmuş. Mart'ta evlendik ama yerde kar vardı. Her yer çok soğuktu. O yüzden bir yerlere gidememiştik. Bu yaz Kurban Bayramı ile birlikte inşallah hem Karadeniz'e hem de Doğu'ya gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım inşallah nasip olur.
İnşallah.
Arkadaşlar, Pelda'nın boyu 3 basamaklı en küçük tek sayının 69 fazlası ise Pelda'nın boyu kaçtır?
Gel.
Hadi bakalım bulun.
Kaçtır? Kimler bulacak? Bugün bu memleketle ilgili çok tuhaf bir şeyle <laughs> karşılaştım. Kütüğüm benim artık Diyarbakır değilmiş arkadaşlar. Yani böyle bir tuhaf duygular yaşadım. Artık ben de Hanifi'nin memleketli olmuşum. Kütüğüm artık Muş Bulanıklı ama Diyarbakır.
Üşengeç, rahat, merhametli.
<laughs> Sağ ol ya. <laughs> Benim için anlamı bayağı büyük olan bir tane film aslında. Çocukken gittiğim ilk film, dayım sağ olsun götürmüştü bizi. Abimler, kuzenlerim olarak böyle. Harry Potter'ı tüm serisini kaç defa izledim bilmiyorum artık. Senin?
Bana süre bırakmadın, Yeşil Yol.
<laughs> Aceleci, düzenli, merhametli. Yani bence damat değil de oğul olarak görüyorlar. Bilmiyorum yani sen nasıl hissediyorsun ama Fırat hani biliyorsunuz kıvırcık var ya arkadaşlar, artık eve geldiğinde ilk bana değil Hanifi'ye koşuyor. Bunda çocukta şeytan tüyü mü var bilmiyorum. <laughs> Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Hep cümlemizin inşallah.
Cümlemizin inşallah.
Arkadaşlar bu gecelik artık son olsun. Bayağı bir yorulduk. Artık dinlenme saati olsun bizim için. İnşallah cevaplayamadığımız soruları da daha sonra cevaplarız. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.